İstanbul'da deniz suyu çekildi. Menekşe sahilinde adacıklar oluştu. Balıkçılar denize açılamazken vatandaşlar ortaya çıkan manzaranın keyfini çıkardı.
Deniz suyu çekildi, adacıklar oluştu. Görenler şaşkına döndü.
Uzun süredir burada oturuyorum ama ben bu sene gördüm mesela böyle çekilmeyi. Normalde yazın şu gördüğünüz yerler su altında kalıyordu. Demek ki bayağı bir düşme var, elli altmış santim gibi düşme var yani.
İstanbul Küçükçekmece'de Menekşe sahili adacıklarla doldu.
Daha önce giriyorduk burada denize e, yıllar önce böyle bir şey yoktu yani çocukken. Hiç görmedik, rast gelmedik.
Kış geldi ancak beklenen yağışlar henüz gelmedi. Hal böyle olunca Küçükçekmece sahilinde suların çekilmesiyle adacıklar oluştu. Ortaya bu manzara çıktı.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık ki biz çok burada kalmadığımız için biz de duyduk suyun çekildiğini arkadaşlardan, balıkçı arkadaşlardan. Daha biz daha önce aşağıdan biniyorduk. Bizi buraya yönlendirdi, buradan bineceğiz.
Tekne bekliyorsunuz.
Tekne bekliyoruz, balığa çıkacağız.
Göle balık tutmaya gelenlerse manzaraya alışkın. Suların her yıl kış aylarında çekildiğini söylüyor.
Göllerde de çok su çekiliyor. Mesela Küçükçekmece'nin, e, Büyükçekmece'nin suyu bayağı bir çekildi. Geçen seneden yine az çekildi ama yani çoğu göllerimiz e, suyu bayağı bir düştü yani.
Deniz suları kışın böyle çekiliyor zaten, yazın. Normalde kışın çekiliyor, bayağı çekiliyor her sene. Aynı durumlar oluyor.
Kıyı bölgelerde suyun yüksekliği bel hizasının üzerindeydi. Ancak sular çekilince sığlaşan denizde tekneler kıyıya oturdu. Balıkçılar da denize açılamaz oldu.
Kanalda şu an su yok. Tekneler mecburen buraya geliyor. Biz tekneyle balığa açılıyoruz normalde. Hı hı. Şu an ciddi derecede aslında korkuyoruz, sebebini de bilmiyoruz.
Demin orada bir tanesi oturdu zaten, zor çıktı.
İşte iki üç tekne içeriye giremediği için boğazdan hı hı. E, buradan almaya başladılar. E, tekneler içeri girdiği zaman kalıyor. Bazı tekneler olanlar bak oradan çıkmaya başlıyor. Hı hı. Ama çoğu tekne artık buradan herhalde çalışıyorlar.
Oluşan adacıklar havadan drone'la böyle görüntülendi. Sahile gezmeye gelen vatandaşlarsa ortaya çıkan manzarayı görünce fotoğraf çekilmeyi ihmal etmedi.